Merhaba arkadaşlar, Ali Hoca ile Fizik Saati'ne hoş geldiniz. Atışlarla ilgili güzel bir soruyla karşınızdayız. Hava sürtünmelerinin ihmal edildiği ortamda yatay V sıfır hızıyla fırlatılan M kütleli cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. H bölü X oranı verilmiş, tanjant alfa bize soruluyor. Şimdi bu tür sorularda pratik çözüm yapmak istiyorsak şöyle yapabiliriz bakın. Bu yatayda bu cisme bir kuvvet etkimediği için yatayda sabit hız harekettir. O zaman ne diyoruz? Yatay atış, yatayda sabit hızlı hareket. Düşeyde ise düşeyde ise serbest düşme. Serbest düşme. O zaman grafik çizerek çok kolayca ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Hız, zaman grafiği. Yatayda ne yapacaktı? V sıfır hızıyla sabit hız hareket yapacaktı. Düşeyde ise serbest düşme olduğu için hızını sıfırdan ne yapacak? Arttıracak. Tam buraya geldiği zamanki hızı şu V sıfır olacak. Düşeydeki hızı da V Y olmuş olacak. Demek ki o zaman T süre sonra yere çarptıysa buraya da ne diyeceğiz? V Y diyeceğiz. Bu grafiğin altında kalan şurası bakın H, H olacak. Burası da ne olacaktı? X olacak. H bölü X oranı bize ne yapılmış? Verilmiş. H bölü X oranı eşittir. Bu grafikte bulmak istersek H ne oldu? V Y çarpı T bölü iki değil mi? V Y çarpı T bölü iki. X ne oldu o zaman? Şu altta kalan alan olduğu için V sıfır çarpı V sıfır çarpı T. H bölü X iki bölü üç olduğuna göre T'ler gitti. V Y bölü iki V sıfır. Pekala. V Y bölü V sıfır oranımız ne oldu? dört bölü üç. Pekala buradan şöyle yazacak olursak tanjant alfa ne oluyor bakın. Grafik orada şekilde yazacak olursak karşı V'ye komşu da V sıfır olduğu için aslında biz tanjant alfayı ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Cevap veriyoruz. Ceyhan. Videoların devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.